Aslan Kral ağzını kocaman açarak uzun uzun esnedi. Birkaç haftadır kendini iyi hissetmiyor, sürekli uyukluyordu. Daha önce böyle olmazdı. Yaşlanıyor muydu ne? Uykusuna eşlik eden ağaç gölgesi üzerinden gidince gövdesi güneşte kaldı. Bu toplantı zamanının yaklaştığının bir habercisiydi. Gölün başında hayvanlar orman mahkemesi için bir araya gelecekti. Güneşin yakmaya başladığı yaşlı bedenini güçlükle yerden kaldırdı. Toplantı meydanına doğru yavaş yavaş yürümeye başladı. Bir taraftan da kendi kendine söyleniyordu. Koca ayı arıların balını çalmış yine. Konuş konuş laftan anlamaz ki. Yine çalar yine çalar. Pis hırsız. Aslan Kral perişandı. Adımlarını sürükleyerek toplantı yerine vardı. Söylene söylene oturacağı yeri aradı. Of, öyle yorgunum ki. Ayı hariç herkes göl başındaydı. Koca ayı diğer hayvanların tepkisinden korkmuş saklanıyordu. Aslanı görünce saklandığı yerden çıkıp mahkemeye teşrif etti. Bütün hayvanlar çok kızgındı. Hırsız ayı kovanda hiç bal bırakmamış diye söyleniyorlardı. Arılar feryat figan, hiçbir şey duyulmuyor vızıltıdan. Vız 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 vız. Çığırış bağırış Aslan Kral'ın tepesinde dönüyorlardı. Aslan Kral yeter diye bağırdı. Başım şişti vızıltınızdan. Susun artık da görevimize başlayalım. Aslan kükreyerek ayıya baktı. Konuş bakalım koca ayı. Neden çaldın arıların balını? Korkuyla irkildi ayı. Şey ben ben şey şey şey, şey ben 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 diyerek kekeledi. Ne söyleyeceğini unutmuş gibi bir süre koca kafasını kaşıdı. Başının üstünde vızıldayıp duran kızgın arılardan korkup konuşmaya başladı. Hepsini, hepsini ben çalmadım. Birazını da kurbağa çaldı. Vrak, vrak diyerek tek sıçrayışta ortaya atladı kurbağa. Koca ayı, koca ayı, utanmıyor musun yalan söylemeye? Benim besin zincirimde bal yok ki. Nasıl bal çaldığımı söylersin? Homurtular yükseldi kalabalıktan. Serçe aradan fırladı. Yalan söylüyor kralım. Hepsini ayı yedi. Tavşan görmüş onu yerken. Kim konuşsa ona inanası geliyordu kralın. Öyle yorgun ki hak vermeye bile hali yoktu. Tavşan onu onayladı. Evet evet, yalan söylüyor kralım. Hepsini koca ayı yedi. Kimsecik de yoktu yanında balları yerken.
Gözleri dalıyor aslanın. Öyle yorgun ki bitse de şu dava gitsem diye geçiriyor içinden. Bir suskunluk hakim oluyor ormana. Herkes aslanın ağzına bakıyor. Yanındaki eşek efendi dürtüyor aslanı. Sessizce fısıldıyor aslanı.
Ai, ai, ai. Efendim, sıra sizde.
Şaşırıyor aslan.
Ne sırası? Ai, ai, ai. Söz söyleme sırası kralım.
Ah nasıl yorgun aslan kral. Sadece uyumak istiyor oysa. En son ne demişti diye fısıldayarak yanındaki eşeğe soruyor.
Hepsini ben çalmadım dedi. Ama tavşan görmüş onu yerken, yalan söylüyormuş.
Silkelendi aslan birden. Hiddetini takındı yeniden.
Koca ayı, koca ayı, utanmıyor musun hem çalıp hem yalan söylemeye? Hatan birken iki yapma, her şeyi itiraf et de suçunu kabul et. Yoksa cezan ağır olur. Sonsuza kadar atarım seni bu ormandan.
Koca ayı mahcup bir ifadeyle başını önüne eğdi.
Ne yapayım? Açlık gözümü kör etmiş. Fark etmedim ne kadar yediğimi. Bir de baktım hepsi bitmiş.
Yeniden aralarında homurdanmaya başladı hayvanlar.
Sessizlik!
Diye bağırdı aslan kral.
Susun da dinleyin. Karar zamanı.
Mahkeme üyeleri baş başa verip fısır fısır konuşmaya başladılar. Bir süre sonra ortak kararlarını açıkladılar. Mahkeme heyeti ayıya beş gün süreyle ormandan uzaklaşma cezası vermişti. Oh be dedi içinden aslan kral. Bir görev daha sona erdi. Kral olduğu günden beri hep çalışmış, hiç tatil yapma şansı olmamıştı. Şimdi gerçekten dinlenmeye ihtiyacı olduğunu hissediyordu. Yorgunluktan hasta düşerse eğer koskoca ormanı kim yönetecek? Aslanın işlerini kim idare edecekti? Bu yüzden daha kötü olmadan tatile çıkmalı ve gücünü toparlamalıydı. Aslan koca yaşlı kafasını kaşıyarak uzun uzun düşünmeye başladı.
O yokken ormanı kim yönetecekti peki?
Kime güvenebilirdi? O tatildeyken yerine bakacak birini bulmalıydı. Düşünmeye başladı. Düşündü, düşündü, düşündü. Onu mu yapsam, şunu mu yapsam? Kralın kafasına tacımı taksam, kral sensin deyip naramı assam ve sonra bavulumu alıp tatile kaçsam. Birden fil geldi aklına. Güçlü kuvvetliydi. Bir adımıyla bütün ormanı deprem olmuş gibi sallayabiliyordu. Bu işi becerebilir miydi?
Kocaman gövdesiyle kral fil belirdi hayalinde. Bütün hayvanlar saygıyla eğiliyordu önünde. Her şey yerli yerinde görünüyordu ormanda. Hayalinde gördüğü bu resme memnuniyetle gülümsedi aslan. O da ne? Birden çalılıkların arasından bir fare fırladı. Fil unuttu kral olduğunu, fareden kaçmaya başladı. Bütün orman birbirine girdi. Ağaçlar yerinden devrildi. Yer gök uğultuyla inledi. Hayalden geriye kalan bir deprem yeriydi şimdi. Zavallı fil, fareden korkan kral olur mu hiç? Olmaz, olmaz, olamaz. Bir kral hiçbir şeyden korkmaz. Korkulu bir rüya görmüş gibi hiddetle salladı başını aslan kral. Hayır, hayır. Aradığı kral fil olamazdı. Koca kafasını kaşıyarak düşünmeye devam etti. Onu mu yapsam, şunu mu yapsam, kralın kafasına tacımı taksam, kral sensin deyip naramı atsam ve sonra bavulumu alıp tatile kaçsam. Birden gözünün önüne uzun boyuyla bayan zürafa geldi. O nasıl olur acaba? Upuzun boynuyla her şeyi kolayca görebilirdi. İyi bir lider olabilir miydi? Zürafa yerleşti bu defa hayal balonuna. Ağaçların arasında uzun bacakları ve uzun boynuyla salına salına yürüyordu. Peşine takılıyordu diğerleri. Bütün hayvanları arkasına almış ormanın derinliklerine doğru ilerliyordu. Nasıl da güzel gidiyordu. Hoşuna gitti bu manzara Aslan Kral'ın. Mutlulukla gülümsedi. Kafası ağaçlarla bir hizada, herkes aşağıda, o yukarıda. Tazecik bir ağaç buluyor, iştahla yemeye başlıyor. Herkes gidiyor, o kalıyor orada. Gözü başka bir şey görmüyor zürafanın. Silkelenerek bu düşünceyi de dağıtıyor aslan. Yok, olmaz, olmaz diyor. Zürafadan kral olmaz. Yüksekte olup bitenleri iyi görebilir görmesine ama aynı derecede aşağıda olup bitenleri görebilecek miydi? Onun da doğru aday olmadığını anladı. Zürafa da olmaz bu iş için ama kim, kim olabilirdi? Düşünmeye devam etti. Onu mu yapsam, şunu mu yapsam, kralın kafasına tacımı taksam, kral sensin deyip naramı assam ve sonra bavulumu alıp tatile kaçsam. Kocaman cüssesiyle ayı geldi gözlerinin önüne. Hmm, ayı nasıl olur acaba? Gücü kuvveti yerindeydi ama fazla hantaldı ayı.
Yavaş hareket ediyordu. Uykucu ve tembeldi. Ah bir de karnı aç kaldıysa olur olmaz her şeye bağırır, yeri göğü devirir. Acıkınca çekilmez olur bir de. Kocaman ormanı nasıl yönetecekti? Hem de hırsız. Kral olmak için adil olmak gerekmez miydi önce? Hırsız bir krala kimse güvenmez, saygı duymazdı. O seçeneği de beğenmedi. Olmaz, olmaz, ayıdan kral olmaz. Onu mu yapsam, şunu mu yapsam, kralın kafasına tacımı taksam, kral sensin deyip naramı assam ve sonra bavulumu alıp tatile kaçsam. Kurt geldi aklına sonra. Güçlü ve akıllıydı ama onu kral yapmak riskliydi. Tatilden döndükten sonra liderlik için onunla mücadele etmesi gerekebilirdi. Bu yüzden hem akıllı hem güçlü birini seçmek doğru olmazdı. Kurdu da eledi. Yılan desen sürünür durur yerlerde, üşüyünce de deliğine kaçar. Hayvan orman umurunda olmaz. Gergedan olmaz, tavşan olmaz, kaplan hiç hiç olmaz, o olmaz, şu olmaz derken aklına karga geldi. Tabii ya, karga. Bu işi en iyi onun yapabileceğine karar verdi. Karga hızlıydı, kurnazdı, akıllıydı, çevikti. Hem yerde hem havada her şeyi rahatça görebilirdi. Güç savaşına da girmesine gerek kalmazdı. Aslan kral kükreyerek haberci kuş güvercini çağırdı. Ondan kargayı yanına getirmesini emretti. Haberi alan karga uçarak vardı kralın huzuruna. Buyurun kralım, beni emretmişsiniz. Aslan kral kargayı karşısına oturttu ve konuşmaya başladı.
Bak dostum, bugünlerde kendimi iyi hissetmiyorum. Bir süre dinlenmeye ihtiyacım var. Birkaç haftalığına uzaklaşmak istiyorum buralardan. Ben uzaktayken ormana göz kulak olacak birine ihtiyacım var. Düşündüm, taşındım
ve bunun için en uygun adayın senin olduğuna karar verdim. Ben yokken ormanı senin yönetmeni istiyorum. Karga kulaklarına inanamıyordu.
Olduğu yerden iki metre havaya uçtu. Yıldırım hızıyla geri indi.
Be, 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 ben, ben siz yokken kral mı olacağım? Doğru mu duydum?
Evet
diye onayladı kargayı aslan.
Peki, peki bu nasıl olacak? Diğer hayvanlar kabul eder mi bunu? Ben nasıl kral olurum? Kral olmak nasıl bir iş? Neler yapmam gerekiyor? Nasıl davranmam gerekiyor? Bana itaat edecekler mi?
Heyecanla soru yağmuruna tuttu aslanı.
Sakin ol, sakin ol. Nefes al biraz.
Hepsini anlatacağım sana, dedi aslan ve anlatmaya başladı.
Bir kral olarak öncelikle kim, nerede, ne yapıyor her şeyden haberdar olman gerekiyor. Bunun için de bütün hayvanlardan önce kalkıp ormanı dolaşman gerekiyor. Herkes uyandı mı, işinde gücünde mi bilmelisin. İşleyişin bozulmaması için gece olup da bütün hayvanlar uyuyana kadar da görevinin başında olmalısın. Adil ol, herkese eşit davran, haksızlık yapma.
Sana saygı duymalarını istiyorsan öncelikle bunlara dikkat etmen gerekiyor.
Ben bir toplantı yapıp senin krallığını ilan edeceğim. Bütün hayvanlara benim yokluğumda senin kral olacağını ve sen ne dersen onun olacağını söyleyeceğim. Sana itaat etmelerini söyleyeceğim. Kral ne derse o olur. Sana itaat edeceklerdir. Telaşla atıldı karga. Toplantı ne zaman olacak peki?
Ayının cezası bitsin, o dönünce yapacağım, dedi aslan.
Karga çok heyecanlı ve gururluydu.
Rüyasında bile göremeyeceği, bütün ömrü boyunca elde edemeyeceği bir fırsat sunuluyordu şimdi ona.
Kral olmak. Daha önceki kralı düşündü. Keşke o da isteseydi kargadan kral olmasını. Her neyse şimdi olacaktı ya. Bundan güzeli nasıl olur? Ertesi gün haberci kuş bütün ormanı dolaşarak Aslan Kral'ın koca ayının döndüğü gün toplantı yapacağını haber verdi. Beş günlük cezası bitince koca ayı ormana geri döndü. Haberci kuş güvercin ayıya öğle yemeğinden sonra göl kenarında toplantı olacağını haber verdi. Öfkeyle homurdandı ayı. Bu defa suçlu ben değilim.
Hayır, hayır dedi güvercin. Toplantı gündemi sen değilsin.
Toplantı günü gelmişti. Hayvanlar toplanmış, göl kenarında liderlerinin gelmesini bekliyorlardı. Aslan Kral yanında karga ile toplantı meydanına geldi. Öksürerek boğazını temizledikten sonra konuşmaya başladı. <clears throat> Sevgili orman hayvanları, söyleyeceklerimi can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. <clears throat> Çok uzun zamandır kralınız benim. Benden önce de babam kraldı. Babamdan önce de dedem. Bu ormanda güven içinde yaşamanız için, düzenin devamı için gece gündüz çalıştım. Biraz yorulduğumu hissediyorum. Bu yüzden bir mola verip dinlenmem gerekiyor. Birkaç hafta ormandan uzak olacağım. Ben yokken yerime karganın kral olmasını istiyorum. Kral bunu söyledikten sonra hayvanlar arasında bir uğultu yükselmeye başladı. Herkes şaşkın şaşkın birbirine bakıyor, karganın kral olmasına tepki gösteriyordu. Öfkeyle kükredi kral.
Homurdanmayı kesin ve beni dinleyin. Kimin kral olacağına ancak ben karar verebilirim. Bu iş için en uygun aday olarak kargayı seçtim. Kararım kesindir. Size de bu kararı kabul etmek düşer. Ben yokken kral kargadır. Karga ne derse o olacak, o kadar. Karganın emirlerine itaat etmeyen en ağır şekilde cezalandırılacaktır.
Bir karganın kral olmasından onur duyan diğer kargalar mutlulukla tezahürat etmeye başladılar.
Kral karga, kral karga, kargamız kral, kralımız karga, kargamız kral, kralımız karga. Koltukları kabarmıştı kral karganın. Kanatlarını kocaman açarak karga halkına selam verdi.
Kalabalık kralın konuşmasını sonuna kadar dinlemiş, emirlerine itaat etme konusunda krala söz vermişlerdi. Kral da gönül rahatlığıyla bavulunu aldı, şarkılar söyleyerek tatile çıktı. Güneş parlar üstümde, tatil ne güzel ne güzel, yüzeceğim denizde, paletim de cebimde, kimse bilmez derdim ne, çok bunaldım şimdi, şimdi gezme zamanı, tatil ne güzel ne güzel, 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 tatil ne güzel ne güzel. Kral karga yeni görevinin heyecanıyla bütün gece yatağında döndü durdu. Gözüne hiç uyku girmedi. Ertesi sabah kralın talimatına uyup erkenden kalktı. Geç kalmak istemiyordu.
Kahvaltı bile yapmadan ormanı dolaşmaya karar verdi.
Ağaçların arasında sabah kahvaltısını aramakta olan yılanı gördü. Yavaşça otların arasında sürüklenerek ilerliyordu.
Kral olmanın ayrıcalığını kullanarak
onu korkutmaya karar verdi. Gizlice peşinden giderek
yılanı kuyruğundan yakalayıp havaya kaldırdı. Birkaç metre yükseğe çıkınca aniden yere bıraktı.
Neye uğradığını şaşırmıştı yılan. Kral karga kahkahalar atarak gülüyordu. Yılanın şaşkınlığıyla dalga geçiyordu.
<laughs> Nasıl da düştü? Nasıl da düştü? Yılan tıslayarak karganın üstüne doğru yürümeye başladı. Seni mahvedeceğim. Görürsün gününü.
Oo, dedi karga. Çok korktum. Hiçbir şey yapamazsın. Unuttun sanırım. Bu ormanın kralı kim?
Yılan tıslamış ama aslan kralın söylediklerini hatırlayınca kuyruğunu kıstırıp oradan uzaklaşmaya karar vermişti. Kral karga ormanda dolaşmaya devam etti. Yuvalarına yiyecek taşıyan karıncaları gördü. Karınca evinin kapısındaki kumları eşeleyerek yuvayı dağıtmaya karar verdi. Bunu gören karıncalar korkuyla kaçıştı oradan. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Diyerek çıkıştı kraliçe karınca. Kral karga gülmeye başladı. Kahkahayla gülüyordu. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ne mi yapıyorum? Dostum, ne yapıyor görünüyorum sence? Kral olmanın tadını çıkarıyorum. Eşelenecek toprak bulamadım da bir sakıncası yoktur umarım. Kral olduğuma göre istediğim yerde eşelenebilirim, değil mi? Dişini sıkarak geri adım attı kraliçe karınca. Aslan kralın cezasından korktuğu için susmak zorunda kalmıştı. Karınca ailesi bozulan yuvalarını onarmaya koyuldu. Zavallı karıncalar bütün günlerini yuva temizlemekle geçirmiş, hiç iş yapamamışlardı. Karnı acıkmaya başlamıştı karganın. Bir şeyler bulmam gerekiyor diye düşündü. Kral olduğuna göre yemek aramak zorunda değildi. Gidip herhangi birinin yemeğini almaya hakkı olduğunu düşündü. Tabii ya, kral oydu artık. Ne isterse yapabilirdi. Haberci kuşların yuvalarına giderek bütün yiyeceklerini aldı. Tepki gösterdi buna güvercinler. Bunu yapmaya hakkın yok. Aç kalmamızı mı istiyorsun? Omzunu silkelerek, kral olduğuma göre istediğimi yapabilirim. İstediğim her şeyi yapmaya hakkım var değil mi? Zavallı güvercinler eğer yeniden yiyecek bulmazlarsa aç kalacaklardı. Diğer kargalar hayretler içinde seyrediyordu kral kargayı. Hiç de böyle davranacak biri değildi. Kral olmak onu çok değiştirmişti. Bazı hayvanlar böyle demek ki. Güç elde edince değişebiliyorlardı. Yaşlıca bir karga dayanamayarak müdahale etti. Kral olmak demek adaletli olmayı gerektirir. Haksızlık ediyorsun halkına. Umursamaz bir tavırla ıslık çalmaya başladı kral karga. Adaletimi sorgulamak sana düşmez yaşlı karga. Unuttun galiba. Kral ne söylerse güzel söyler. Kral ne eylerse güzel eyler. Sustu sonra yaşlı karga. Herkes sustu. Kral oydu ne de olsa. Konuşamazlardı daha fazla. Karga gün boyunca hayvanları rahatsız etmeye devam etti. Arıların bal kovanlarını düşürdü, filin kuyruğunu çekti, maymunun kafasına ceviz fırlattı, kanaryanın yumurtalarını çaldı. Orman birbirine girmişti. Herkes karganın yaptıklarından yakınıyor ama ne yapacaklarını bilmiyorlardı.
Bilge baykuşa gidip olanları bir bir anlattılar. Çözerse bu sorunu ancak o çözebilirdi.
Daha ilk günden ormanı birbirine kattı. Aslan kral dönene kadar ormanda dirlik düzen kalmayacak. Bir şeyler yapmalıyız.
Baykuş hepsini tek tek dinledi. Daha haftalar vardı Aslan Kral'ın dönmesine. Bir an önce çözüm bulması şarttı. Bilge kafasını kaşıyarak düşündü. Bulmuştu. O gece orman halkı Kral Karga'nın uyumasını bekleyip baykuşların rehberliğinde ormanın dışındaki mağaraya saklanacaklardı. Bilge Baykuş'un söylediğine göre mağara bütün hayvanların sığacağı kadar genişti. O gece Kral Karga uyuduktan sonra orman halkı hiç ses çıkarmamaya özen göstererek toplantı meydanında bir araya geldi ve ormanın dışındaki mağaraya doğru yola çıktı. İlk gününü çok eğlenerek geçiren Kral Karga günün de yorgunluğuyla erkenden uyuyakalmıştı.
Gece bir ara filin ayak sesine uyandı ama etrafı kontrol edecek gücü kendinde bulamadı ve gerisin geri uyudu.
Sabah bir önceki günün yorgunluğundan bir hayli geç uyandı. Telaşla yatağından fırladı. Karnı çok açtı ama yiyeceği yoktu. Aman ne dert ediyorum. Nasılsa kral benim. Bugün de kargaların yemeklerini çalarım diyerek ormana fırladı. Yılanı kızdırmak istedi yine ama yuvasında bulamadı. Fil de yoktu, maymun da, zürafa da. Neredeydi bu hayvanlar? Çalılıklara, ağaç dallarına, ine, deliğe, kovana, sağa, sola her yana baktı. Hiçbir hayvan yoktu görünürde. Bütün gün ormanı didik didik aradı ama kimseyi bulamadı. Bir korku sardı kargayı.
Görevi ormandaki düzeni devam ettirmekti. Ama şimdi o görevi devam ettirecek tek canlı kalmamıştı etrafında.
Karga aslana ne diyecekti? Nasıl izah edecekti?
Eyvahlar olsun.
Bir sabah uyandım ve ormandaki bütün hayvanlar yok olmuştu. Bunu krala nasıl söyleyebilirdi? Tek pençeyle öldürürdü aslan onu. Korku ve telaş içinde hayvanları aramaya devam etti. Akşama kadar kanat çırparak, bağırarak bütün ormanı dolaştı. Ama kimseyi bulamadı. Yorgunluktan perişan bir halde evine döndü. Karga hiçbir canlının olmadığı ormanda yapayalnız kalınca bu defa da korkudan uyuyamadı. Sabah olunca yeniden hayvanlar aramaya koyuldu. Yoktu hiçbir hayvan. Yer yarılmış da içine girmişlerdi sanki.
İki gün boyunca gece gündüz demeden aç susuz uykusuz ormanda halkını aradı Kral Karga. Milyonlarca nüfusu olan karınca ailesinden bile bir tanecik karınca kalmamıştı ormanda. Üçüncü gün bir yere saklanıp kargayı izlemeye başladı Bilge Baba. Karga çok perişan ve üzgün gözüküyordu. Karganın bu halinden dersini aldığını düşünen Bilge Baba saklandığı yerden çıkarak kargaya seslendi.
Pek iyi görünmüyorsunuz kralım. Bir şey mi oldu?
Büyük bir mutlulukla Bilge Baba'nın yanına uçtu Kral Karga. Ha, hayvanlar, hayvanlar, halkım yok Bilge Baba. Sen gördün mü onları? Diye biraz mahcup, biraz merakla sordu.
Korkma, hiçbir şey olmadı. Saklanıyorlar sadece. Görüyorum ki altından kalkamayacağın bir güç vermiş Aslan Kral sana. Krallık değil, zorbalıktı yaptığın. Krallık gücünü kullanmayı bilemedin. Kral adaleti sağlamak için vardır. Huzuru bozmak için değil. Nasıl ki kral olmak için hayvanlara ihtiyacın varsa, onların da bu ormanda yaşamak için huzura ihtiyaçları var. Hepsi çekip gidince krallığının bir hükmü kaldı mı? Bak, sıradan bir karga oldun yeniden.
Yaptığı hatayı anlamıştı karga. Haklısın Bilge Baba, hatam büyük, affedin. Çok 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 özür dilerim.
Benden değil, halkından özür dilemelisin.
Bilge Baba kral kargayı da yanına alıp orman halkının saklandığı mağaraya götürdü. Kral karga bütün hayvanlardan özür diledi ve krallığı boyunca bir daha kimseyi rahatsız etmedi.